Salla.
Video mu çekiyorsun?
Hmm.
Çok iyi.
Hele yar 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 yar.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün
Başla.
<laughs> Dur başlatma.
<laughs> Başlat ya, kesersin abi.
Şöyle.
Başlattım.
Selamünaleyküm. Pardon ya. Yanlış oldu.
Aleykümselam.
Biraz besmeleyle başladık değil mi?
Evet.
Tamam devam. Sen kesersin değil mi hocam? Ben başlayayım da.
<laughs> Bunlar kesilmesin hocam, bence gayet güzel.
Yok baştan kesilsin canım, o kadar değil de. <clears throat>
Cihat ve İsyan.
Hı hı.
Şey çok güzel ama. Miratül Cihat.
He aynen.
Aşırı güzel bir kitap. Geçen birisiyle karşılaştım. Cihat'ı inkar ediyor. Müslümanım diyor kendisine.
Cihadı nasıl, kaç tane ayet var?
Söyledim.
Tevbe Enfal suresi.
Doğru değil mi diyor. Katılmıyorum ben diyor.
Ayetlere.
Evet.
Şu an konuştuklarının hepsini çekiyorum.
Ayetlere katılmıyorsa <clears throat> İslam'a
Tekbir!
Allah ekber. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Konuyla alakalı sorularınız olursa, yorumlarınız olursa videonun yorum olarak veyahut da harunçetin@gmail.com'a soru veya yorum atabilirsiniz. Allah razı olsun. Yoruldum hocam.